Ay, benim adım Dudu, adımı babam koydu. Yayla güzeli. Ben bu dünyaya geldiğimde ebe şok geçirmiş. Bu kız çok can yakar demiş. Sakın sokağa çıkarmayın demişler bana. Ay, benim yüzümden yuvalar yıkılıp duru. Geçenlerde hastaneye gittim. Bütün adamlar yoğun bakım yatırdılar. Kendine iyi bak.
Sonra?
Benim böyle sokakta dolaşmam yasakladılar. Geçen gün büyük caddede dolaşıyorum. Belediye otobüsü mağazaya girdi. Kameraya bakmışlar, suçu beni bağladılar. Sen ne geçtin oradan dediler bana. Güzellerin kaderi olmuyor.
Olmasın be. Olmasın.
Olmuyor da olmuyor.
Hadi Mehmet Mutlu, görüşürüz de.
Mehmet Mutlu, görüşürüz canımsın. Ay.